Merhabalar herkese. Bugünkü videomuzda dün e, günlük kapanıştan on dakika sonra attığım tweette söylediğim gibi e, bütün altcoin'lerde oluşan simetrik üçgenlerden bahsedeceğiz. Hareketler ne yönde olabilir ve hangi tarihlere kadar bir beklenti içerisinde olabilir ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. E, ve e, günlük kapanış maalesef istediğimiz gibi de gelmedi. Onu da söylemişim tweette. Şimdi ben bu e, videoda neden bahsedeceğim? E, videonun fotoğrafında gördüğünüz gibi bir balina alarmı ifadesi vardı. E, bu balina alarmı ifadesini anlatacağım. E, ilk olarak şunlardan bahset, bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın şu anda üç tane major coin, yani Bitcoin, Ethereum ve B N B, e, daha doğrusu Ethereum ve B N B Bitcoin'in hareketlerinin aynısını bir saatlik grafikte son iki gündür taklit ediyor arkadaşlar. Hatta son üç gündür taklit ediyor. Şimdi burada benim çizdiğim sağlam bir direnç ve sağlam bir destek alanımın olduğunu görüyorsunuz. Şimdi ben Ethereum'un grafiğini açmak istersem eğer baktığınız zaman aynısı Bitcoin'in aynısı direnç ve desteğiyle aynı şekilde taklit ettiğini görebiliyoruz biz. Aynı şekilde B N B de aynı hareketleri yapıyor arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? İşte bu bir balina alarmıdır aslında. Ben buna böyle e, bunu böyle ifade ediyorum. Yani bu ne demek oluyor? Şimdi biz e, sağlam destek ve dirençlerimiz var bizim ve bunlar kritik noktalarımız. Şimdi eğer ki bu kritik noktalarda e, işte elinde para olan veya elinde yüklü miktarda Bitcoin olan, Ethereum olan, e, Ethereum'u da geçtim, elinde yüklü miktarda Bitcoin olan bir e, kurumsal şirket elindeki Bitcoin'leri mesela şu destek noktasında sattığını açıklarsa veya e, şu direnç noktasında bir alım gerçekleştirdiğini açıklarsa veya işte Elon Musk ya da işte e, Amerika Hazine Bakanı Janet Yellen işte bir haber çıkarırsa, bir şeyler yaparlarsa, piyasaya bir haber salarlarsa tam bu kritik değerlerde piyasayı çok güzel oynatırlar ve Bitcoin'in şu e, direncini kırmasıyla yukarı, desteğini de kırmasıyla aşağıya attırırlar arkadaşlar. Balina alarm dediğim bu. Yani adamların şu an avucunun içindeyiz biz. E, küçük yatırımcı olarak büyük yatırımcıların avucunun içine bakıyoruz şu anda. E, peki bu e, alanın diğer altcoin'leri nasıl etkilediğini ben birazdan anlatacağım. Yani bu alan nasıl Ethereum ve B N B'de aynı şekilde işliyorsa altcoin'lerde de bir simetrik üçgen veya alçalan kama şeklinde işliyor. Neredeyse yüzde doksanında bu şekilde işliyor ve bazılarından bahsedeceğim bu videoda. Fakat ondan da önce bazı şeylerden bahsedeceğim Bitcoin analiziyle alakalı. Bizim çok uzun zamandır videolarımda bahsettiğim bir E M A ribbon'ımız vardı. Yaklaşık şu düşüşten beridir bahsettiğim E M A ribbon indikatörümüze de bağlı inceliyorduk Bitcoin'i ve şu hareketin aynısını yapıyor demiştik. Baktığımız zaman en sonki sert düşüş tam E M A ribbon'ın, bakın E M A ribbon'ın e, sarı çizgisinden bir red yedi ve daha sonrasında kendini tekrardan e, fitil olarak içine sokmaya çalıştı. Fakat içinde mum kapatamadan şak diye kendini aşağıya attı. Yani mumu aslında şurada kapattığını biz görüyoruz.
Baktığımız zaman e, dediğim gibi E M A Ribbon hala bizim için e, çok güzel çalışan bir indikatör. E, hiçbir şekilde içine atamıyor kendini Bitcoin. İçine attığı anda ben bir yükseliş e, bekliyorum açıkçası. E, içine girecek, sonra ne yapacak? İçinde e, kademeli bir şekilde artış gerçekleşecek ve e, şu sarı ortalamayla kırmızı ortalamanın yer değiştirmesinden biz artık longa hazır olduğumuzu anlayabileceğiz. Fakat şu anda piyasada öyle bir haber yok. Hala bir düşüş senaryosu içerisindeyiz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. E, aynı zamanda ben neye bakıyordum burada? E, hareketli ortalamamızda iki yüz e, günlük hareketli ortalamamıza bakıyordum. Günlük e, ortalamada. Onu da hızlı bir şekilde açarsam, günlük grafiğe gelirsek eğer, şu E M A Ribbon'ı da kapatırsam, baktığımız zaman dünkü ortalamamız e, iki yüz günlük hareketli ortalamamızın altında geldi. E, bu sağlıklı bir hareket değil. E, iki gün öncelikinde de gelmişti fakat ondan sonra tekrardan üstünde mum kapattırmışlardı. Ben ne demiştim? Güzel iki tane mum peş peşe gelmedi. Tutuyorlar demiştim. Şimdi bugünün de mum kapanışını ben açıkçası tekrardan iki yüz günlük e, ortalamanın altında gelmesini istemiyorum. E, bugün tekrardan iki kez üst üste altında kapanış gelmesini istemediğim için önemli bir gün kapanışı bugün e, takip etmemiz gerekiyor. Her neyse, şimdi bir saatlik grafiklerde bütün altcoin'leri teker teker inceleyeceğim arkadaşlar sizin gözünüzde. Baktığınız zaman e, demiştim videonun başında, şu hareketin aynısını, bakın şu alandaki hareketin aynısını Ethereum, Ethereum baktığınız zaman şurası ve B N B, yani bizim demirbaş e, majör coinlerimiz aynı hareketleri yapıyor. Bunu çok net bir şekilde görebiliyorsunuzdur umarım. E, bunu çok net bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Şimdi e, bu hareketlerin peki bizde altcoin'lere etkisi ne? Yani Bitcoin, e, Ethereum ve B N B nasıl Bitcoin'i taklit ediyorsa altcoin'ler Ethereum ve B N B kadar e, güçlü olamadığı için, güçlü kalamadığı için e, aynı şekilde Bitcoin'i takip edemiyorlar ve e, bu takip edemediklerinin sonucunda da bir e, simetrik üçgen veya alçalan kama oluşturuyorlar şu anda. E, o tarz bir hareketleri var. Şimdi onlardan da bahsetmek gerekirse ilk olarak e, Chiliz'e geçeceğim. Hepsinin e, simetrik üçgenlerini önceden çizmiştim ve bir tarihten bahsetmiştim arkadaşlar. Bakın bu altcoin'lerin hepsinin e, yirmi üç Mayıs ve yirmi dört Mayıs'ta e, bu simetrik üçgenlerinin daraldığı ve e, yani köşelerinin çarpıştığı noktalar, yani e, son daralabileceği son noktalar yirmi üç Mayıs ve yirmi dört Mayıs gösteriyor. E, biz yirmi üç Mayıs ve yirmi dört Mayıs'a neden bu kadar önem veriyoruz şu an için? Dediğim gibi e, şu iki trend şu anda bu tarihleri gösteriyor ve aynı zamanda yirmi üç Mayıs Pazar günü ve yirmi dört Mayıs Pazartesi günü. E, biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuzdur ama pazar ve pazartesi e, borsa için pek güzel geçmez. O yüzden e, aslında ben de pek iyi bakmıyorum şu anki senaryoya. Yani alt bantta kırılmasının olasılığı çok yüksek, onu söyleyeyim. Chiliz'de dediğim gibi şu anda baktığınız zaman E, buradan ve buradan bir e, simetrik üçgeni var. E, simetrik üçgen dediğimiz neydi bizim? Simetrik üçgenin en önemli özelliği hangi bandı kırarsa o banttan bir yükseliş bekliyoruz biz. Yani alçalan üçgen veya yükselen üçgen gibi bir e, hedefi olmuyor. E, ne tarafa doğru hareket olduğunu anlayamıyoruz bantlar kırılmadan. Yani alt bant kırılırsa alt banttan böyle bir hedef, e, şuranın derinliği kadar, üst bant kırılırsa üst banttan e, böyle bir hedefimiz oluyor. Şimdi ben e, teker teker hepsini hakkında konuşmayacağım. Fakat e, bunların gözüktüğü, altcoin'lerde gözüktüğü belli başlı önem verdiğim altcoin'leri teker teker göstereceğim bunları. Aynı şekilde bakın Chiliz'i gösterdim. Chiliz'i gösterdim. Adaya geçelim. Ada da aslında bizim e, demirbaş coinlerimizden. Fakat ada da bir e, simetrik üçgen yapma yolunda ilerliyor şu anda. Hatta yapmış. E, dediğim gibi burasını da bak şurası da yine yirmi dört Mayıs'ı gösteriyor. Yani pazartesiyi gösteriyor. Artık buraya biz kanlı pazartesi mi diyeceğiz? E, yoksa e, ne diyeceğiz? Göreceğiz pazartesi günü. E, her pazartesi de kanlı pazartesi değildir tabii. Yani şimdi pazartesi ve pazara e, kötü bir algı var şu anda. Fakat belli olmuyor arkadaşlar. Dediğim gibi videonun başında söylediğim gibi balinalara kaldık. E, bir balina alarmı şu an söz konusu. Ne yönde kırmak isterlerse o yönde kıracaklar arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ben de bilmiyorum ama tahminim bana sorarsanız eğer dediğim gibi bu pazar ve pazartesinin algısından dolayı ben aşağı yönde kırılabileceği ihtimaline şu an e, daha yüksek bakıyorum. Fakat belli olmaz. E, ne haber çıkacağı belli olmaz. Şu an kötü haberler peş peşe gelmeye devam ettiği için, e, piyasada da kötü bir algı olduğu için ben aşağı yönlü kırılmasına daha yüksek ihtimal veriyorum. Ama ben de emin değilim dediğim gibi. Ben sadece şu an burada olan senaryoyu size gösteriyorum ve sizin fikir edinmenizi sağlıyorum. Yani müneccim değiliz dediğim gibi. Olan senaryoları gösteriyorum şu anda. Adada da aynı şekilde yirmi üç Mayıs ve yirmi dört Mayıs son e, tarih olarak gözüküyor. E, daha sonrasında Neo var. E, Neo var. Neo da aynı hareketi yapıyor. Baktığın zaman Neo'da da e, şurası yirmi üç Mayıs'ta yine e, daraldığı ve e, sıkıştığı kısım Neo içinde. Ondan sonra e, T R X var mesela. T R X'te de aynı şekilde değil, hatta pardon T R X'te bir alçalan kama var. T R X'teki alçalan kama aslında bu çok sağlıklı bir alçalan kama değil. Mesela yani baktığımız zaman bir bakayım. Yani evet, çok sağlıklı bir alçalan kama değil. Çünkü e, yani şuradaki kırılım biraz daha aşağıya, en azından şurada alt banda inseydi ve şuranın üçüncü kez test edildiğini güzel bir şekilde görseydik daha güzel olurdu. Yani üç kez, şu an ben bunu üç kez te-, test edilmiş olarak saymıyorum aslında.
Fakat baktığımız zaman da bir alçalan kama e, görüntüsü var ve alçalan kamada bizim beklentimiz her zaman yukarı yönlüdür arkadaşlar. Simetrik üçgen gibi değil. Dediğim gibi simetrik üçgende beklentinin ne yönde olduğunu e, üst bandın veya alt bandın kırılımına göre anlıyoruz. Fakat alçalan üçgenlerde kesinlikle üst bandın kırılımından e, yukarı yönlü bir hedefimiz olur bizim. Yani şuranın derinliği kadar, şuranın derinliği kadar üst banddan bir hedef olur. Alt band eğer kırılırsa böyle bir hedef olmaz. Yani şu derinliği şöyle alırsam eğer, alt bandın kırılması durumunda yani şöyle bir hedefi olmaz T R X'in. Zaten e, niye olmaz? Alçalan kama böyle işlemiyor çünkü. Yani niyesi yok bunun. Alçalan kama formasyonunda yukarı band kırılırsa hedefi oluyor. E, alt band kırıldığında formasyon bozuluyor. E, onu söyleyeyim. Şimdi bir de bu videoda bir tane coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. Ben bunu daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Ve daha önceki videolarımda yazamadım. Solana'dan bahsedeceğim şu anda. Solana'dan daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Ee, yaklaşık sanırım e, üç hafta önceki videomdan birinde bahsetmiştim veya iki hafta, tam hatırlamıyorum. E, şu çizgiyi hariç bunun aynısını e, önceki videomda ben çizmiştim. Şimdi ben bunu çizdiğimde tabii ki e, şu dört saatliği açayım hatta. Hatta şu yazıları da kaldırayım hemen. Burada dikkat etmek istediğim tek şey şuradaki trend arkadaşlar. Bakın aslında iki kere test edilmiş bir trend ve trendler genelde iki kere test edildiğinde çizilmez. Fakat ben e, bu trendleri çiziyorum. Neden çiziyorum? Çünkü iki kere test edilmiş bir e, trend baktığınız zaman bir e, oluşuma işaret ediyor. Yani bir trend bize çizdiriyor değil mi? E, ne bekliyoruz biz buradan? Üçüncü kez test edilmesini bekliyoruz. Ve ben bunun aynısını çizmiştim daha önceki videomda. Yani yaklaşık şuralardaydık. E, şu civarlardaydık biz. Yani buradan sonrası yoktu. Ve ben demiştim ki e, şu trendi tekrardan uğraması e, gerçekleşebilir. Ve buraya uğrarsa eğer ben yüklü miktarda alım gerçekleştiririm. Baktığımız zaman da ben e, buraya uğradığı için e, yüklü miktarda alım gerçekleştirdim. Bunu da söylemek istiyorum sizlere. Kendi alım gerçekleştirdiğim coin'i söylemek istiyorum. Ama piyasa güzel ilerlemediği için Sol bu arada çok kaliteli bir proje. Ee, dediğim gibi şu trendin test edilmesiyle ben tekrardan e, yüklü bir alım gerçekleştirdim Sol'de. E, İnşallah bizi terste bırakmaz. Dün de az kalsın Luna'dan çok büyük zarar ediyordum. Son anda stopumu kaldırdım. Yani şuraya dip demiştim. Bakın şuradan al-, alım yaptım demiştim. Şuraya dip demiştim. Çok sert bir şekilde aşağı indi. Ve stopumu neredeyse patlatıyordu. Şu an e, stopum patlamasın diye. Çünkü yüklü bir alım yapmıştım ve stopumun patlamasını istemedim açıkçası. Ve stopumu kaldırdım. Aslında bu yapım e, Yani çok tercih edilen, benim çok yaptığım bir hareket değil. Ee, özellikle marjin işlemlerde asla stop kaldırmam. Fakat e, yani spotta duran, e, spot hesabında duran bir e, altcoin olduğu için e, stopumu kaldırdım ve hodl diyorum şu anda. Yani yükseliş bekleyeceğim. E, hiçbir şekilde Luna'yı zararına satmayacağım zaten. E, büyük yüklü alım yaptığım için de e, stopum beni büyük zarar ettiriyordu. E, o zararı istemedim. Stopumu kaldırdım. E, yani dip dediğim yerin ikinci bir dipi geldi arkadaşlar. Gerçekten şu A B C D formasyonu çizdik, ters yönlü. E, dip dedik. Fakat ikinci dip yeni geldi yani, böyle oluyor işte. Bu işte Çin'deki haberler bilmem ne, yani gerçekten piyasayı allak bullak ettiler. Biz de ne olacak anlayamıyoruz şu anda. Ama dediğim gibi bu videodaki balina alarmları, bahsettiğim şeyler, yani çok açık bir şekilde Bitcoin'in yaptığı şu hareket, Bitcoin'in şu son üç gündür yaptığı hareket bütün coinleri etkiliyor ve bütün coinler bu hareketleri taklit etmeye çalışıyor. Ethereum ve B N B birebir taklit, taklit ederken diğer altcoin'ler birebir olmasa da buna yakın şekilde taklit ediyorlar arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şimdi video sonunda birkaç şey söyleyeceğim. Neler yapmamız gerektiği ile ilgili bu hareketlerde. Şimdi örnek veriyorum, Luna'da ben bir dipten bahsetmiştim. Ve buradan alım yaptığımı söylemiştim değil mi? Buradan bir alım yaptığımı söylemiştim. dört saatlik grafikte buradan bir alım yaptığımı söylemiştim. Şimdi ben bu dipten, e, dip düşünüp aldığım yerden sonra ikinci bir dip gelince ben ne yaptım? E, onu söyleyeceğim sizlere. Parça parça alımlar yapmaya devam ediyorum şu anda. Ama şu dipten sonra bir kere daha alım yaptım. Bakın Luna'da yüklü bir alımım olmasına rağmen bir kere daha alım yaptım. Bunu yapmamın sebebi de tamamen ortalamayı düşürmeyi amaçlamak arkadaşlar. Ortalama düşürmek çok kıymetli bir olaydır. Onu söyleyeyim size. Neden böyle diyorum? E, dipler daha da aşağıya indikçe, yani lower low oldukça, e, düşen dipler e, oldukça e, biz alımlar yapmalıyız ki e, bizim ortalamamızı düşürebilelim. <clears throat> Yani benim ortalamam eğer şurada dokuz dolarsa ben bu yedi dolardan e, belli bir miktar aldığım zaman ortalamamı yaklaşık sekiz nokta beş dolarlara düşürebiliyorum. Tabii ki buradan aldığım miktara bağlı olarak e, bu ortalama düşürmeyi de kıymetli buluyorum. O yüzden sizlere bunu söylemek istedim. E, bir de son olarak e, son söyleyeceğim de şu. iki üç video önce, öncesinde bunu söylemiştim. Yani arkadaşlar şu anda piyasada bir korku var. Bu korkuyu yenmeniz için size e, bazı şeyler anlatacağım. Şimdi yani sen e, şu Bitcoin'in günlük grafiğinde baktığın zaman, çizimleri de kaldırırsam eğer, şu an biz neredeymişiz? İlk bu harekete çıktığı zaman da yani altı Ocağa geri dönmüş diyebilir miyiz buna? Diyebiliriz tabii ki. altı Ocak'taki değerinde şu anda ne kadar market değerleri aynı olmasa altı Ocak'ta da e, şu anda neredeyse altı Ocak'a dönmüş diyebiliriz değil mi? Şimdi biz e, yaklaşık e, altı Ocak'taki e, halimize dönelim.
altı Ocak'tayken piyasaya e, Mayıs ayında girenlerden biz dört ay öndeydik. Şimdi biz Mayıs ayında piyasaya girenler için konuşmak gerekirse de sen arkadaşım e, Haziran ayında, işte Aralık ayında veya seneye giren adamın şu anda bir sene, işte iki ay, üç ay önündesin ve şu anda sen otuz yedi dolarda bir Bitcoin görüyorsun. otuz yedi bin dolarda bir Bitcoin görüyorsun. Fakat seneye giren adam belki de diyecek ki işte Bitcoin yüz elli bin dolardan yüz bin dolara çok sert bir şekilde düştü. Buradan bitiyoruz. Belki de böyle diyecekler. Yani böyle senaryolar olacak. İşte ben de şundan bahsediyorum. Sen şu anda eğer e, korkup satarsan ve piyasadan çıkarsan emin ol e, bir yıl sonra bu piyasaya tekrardan döneceksin ve keşke çıkmasaydım diyeceksin arkadaşım. Onu söyleyeyim. E, videoyu e, bu lafla kapatmak istedim. Yani bunu anlatarak kapatmak istedim. Umarım e, söylediklerimi anlamışsınızdır. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalımız çok güzel büyüyor arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz e, bana destek olmak adına kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Herkese iyi günler, bol kazançlar.